Merhaba, ben Hülya Aras. Elektrik mühendisi ve sosyal girişimciyim. Bilim Kızı benim yeğenim gibi. Ablam dediğim sevgili Müjgan Çetin hocamızın bebeği benim de yeğenim gibi. Dört yıldır bu projenin içindeyim. Hem mentörlük yapıyorum, bilgi birikimimi, deneyimimi, hayat görüşümü, kurumsal deneyimlerimi bilim kızlarımıza aktarıyorum. Hem de programda mentörlük programının koordinatörlüğünü yapıyorum. Her yıl yeni bilim kadınlarımızın, mentor hocalarımızın ve bilim kızlarımızın seçim süreçlerinde görev alıyorum. Daha sonra onlara kendi hazırladığım mentörlük eğitimini veriyorum ve yıl boyu da süpervizyonlarını gerçekleştiriyorum. Her yıl tanıştığım bilim kızlarından mentor